Evet arkadaşlar, şimdi oyun alanından çıktık. Neye binmek istiyorsun? Gel istersen otobüse bin. Bak otobüs çok başkaydı. Koş büs büs büs. Otobüs neredesin? Otobüs neredesin? İkra otobüsü arıyor. Ha, helikoptere mi bineceksin? Oo, bakar mısınız arkadaşlar? Ne kadar değişik bir uzay mekiği gibi. Basıyorum anneciğim. Hadi bakalım. Evet. Şimdi İkra oynayacak. Bastık. Bir dakika, bir dakika. Dur, seçelim. Maviyi seçtik. Niye seçmiyoruz? Bekle, sabırlı ol. İkra şimdi uçuşa hazırlanacak. Bekle anneciğim.
1, 2, 3, deniz altına geçiyor.
Evet, suya dalıyorsun İkra. Hadi bakalım. Oo, bakar mısınız? <laughs> Çok güzel. Suyun altında vur vur vur. Çuf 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 çuf. Hadi evet, ateş et anneciğim. Evet anneciğim, oyununu oyna. İkra önüne bak. Yavaş yavaş yaparsan daha güzel olur. Bak gemiyi isabet al. Gemiyi evet patlattın. Puanları kazanıyorsun. Evet evet, şimdi oradaki gemiye. Evet vur. Evet, tam isabet. Aferin, yavaş yapar mısın? Yavaş yap. Yavaş yap. Yavaş anneciğim, yavaş. Tık tık tık. Buradan çekiyorum seni. Harika gidiyorsun hanımefendi. Oh oh, gemiye bakın arkadaşlar nasıl hareket ediyor. Bakar mısınız? Su altıymış bu. Burada kamerası da var. Harika. Evet. Aha vurdu. Bir tane daha vurdu gemiye. Evet anneciğim, çok güzel. Çok güzel ateş ediyorsun. Evet. Oo, bakar mısınız? Bakın arkadaşlar, harika gidiyor. Gemiyi isabet ettiremedin. Ellerini bıraktı. O kadar iyi sürücü. O kadar iyi sürücü. Harika. Evet, suyun üstüne. Suyun üstüne çıkıyor. Evet, şimdi üsttekileri vur. Vur vur vur. Vur, aferin sana. Yavaş yavaş gemileri isabet et. Gemileri isabet et anneciğim. Şimdi bu gemiyi. Evet, o büyük gemiyi vur vur vur. Ben de bakıyorum. Çok heyecanlandım. Vurabiliyor musun? Evet. Şöyle yap artık. Ve vur. Vur bu tarafa. Vur vur vur. Aha, çok yakınlaştılar. Evet, çok güzel. Evet anneciğim, çok güzel oynuyorsun. Evet, orada ne var? Bak kaptan nasıl yapıyormuş gösteriyor. Oo, çok güzel.
Evet evet, gemi. Geliyor anneciğim, gemi geliyor. Önüne bak çabuk. Yavaş anneciğim, yavaş, öyle yaparsan vuramazsın anneciğim. Biraz daha yavaş. Bakar mısın bana? Beğeniyor musun? Beğendin mi?
Anne, şimdi arabaya bineceğim.
Evet evet. Şimdi de evet, az kaldı.
Arabaya.
55 saniyemiz kaldı.
Evet.
Suyun altına girdik. Evet, bir kez daha. Aferin sana. Harika gidiyorsun. Anneciğim.
Gemi.
Anneciğim yavaş yaparsan daha iyi olur aşkım benim, yavaş. Evet.
Bayıldım.
Evet, İkra ilk defa bu kadar bir oyuncakta kaldı arkadaşlar.
Arabaya biner.
Çok ilginç bir durum. Arabaya bineceğim diyor tabii, ara sıra aklına geliyor. Evet, 25 saniye kalmış. Vur. Oley, vurdun. Yavaş, ben de mi yanına binsem acaba? Buna ben binebiliyor muyum İkra?
Binebilirsin, gel.
Buna çocuklara göre değil mi? Ben de binebilir miyim? Evet, su üstüne çıktı akıllı kız. 6, 5,
4, 2,
3, 2, 1 ve 520 skorumuz arkadaşlar.
hastane.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Bye bye.
Hoşça kalın ne?
Hoşça kalın.
Evet.